Selam, bu aralar saçlarım çok kuru olduğu için yeni ürünler denemek için tabii ki Rossmann'ın yolunu tutuyorum ve Rossmann'a geliyorum. İçeri girip reyonları gezip viral ürünlere bakıyorum. Isana'nın kendi ürünlerine bakıyorum. Bunlar bu aralar çok popüler. Gözüm biraz farklı bir şeyler arıyor ve Bali Curls'ün ürünlerinin Türkiye'ye geldiğini görüyorum ve çok heyecanlanıyorum. Takip ettiğim yabancı influencerların videolarında görüyordum bunu ve Türkiye'ye geldiğini görünce direkt denemek istedim ve çok heyecanlandım. Denemek için bugün görmüş olduğunuz bu dört ürünü alacağım. Saç şampuanı, saç kremi, kıvırcık kremi ve saç şekillendirici jel. Bu arada e, bu saç kremi, şampuanı ve bukle kreminin içerisinde ylang ylang ekstresi ve shea yağı var. Bu iki içerik saçlarınızın nemini koruyarak kabarmasını ciddi ölçüde azaltır. Kıvırcık jelinin içerisinde de keten tohumu özü varmış bu arada. Bu biraz jel kes yapabilir ama bunu da bir yağ ile çözebilirsiniz. Yağını da başka zaman deneyeceğim. Şampuanı ve saç kremini duşta denedikten sonra çok memnun kaldım. Yani saçlarım zaten çok yumuşak oldu. E, saç kremi ve saç jelinin de performansını çok merak ettiğim için sabah saat altı buçukta direkt uyanır uyanmaz işe gitmeden önce deniyorum. Gördüğünüz gibi kesinlikle bir wet frizz olmuyor. Frizz'den kastım saçlarınızın ıslakken elektriklenmesinden bahsediyorum ve kuruduktan sonra da böyle gözüküyor. Bayağı iyi, bayıldım. Bye.